Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı bir oyun olan Tactic Force'u inceleyeceğiz. Elimden geldiğince detaylı, özgün bir şekilde fikirlerimi size aktarmaya çalışacağım. Türk oyunu olduğu için ne yazık ki oyunu övmeyeceğim. Birazdan ne söylemek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. En baştan başlamak gerekirse, oyunun başta açılırken verdiği video efektif ve güzel. Bunun yanında daha modern hatlara sahip olabileceğini düşündüğüm bir arayüze sahip olabilirdi. Bu arayüzden kastım işte bu hızlı başla ve market tarzı yerlerin arayüzü. Şu an beta sürecinde olduğu için altın ve gümüşler yüksek tutulmuş ki e, siz her silahı alıp deneyebilme şansına sahip olun. Mağazada hediye et özelliğinin olması güzel. Ama bir C S G O ve Black Squad sever olarak alınan silahların kalıcı olmasını tercih ederdim. Şöyle ki silaha para vermekten ziyade silah skinlerine, eklentilere ve karaktere para vermeyi tercih ederim. Bu konuya da birçok Battle Royale oyunundan da aşinayız ve alışkanlık haline geldi diyebilirim. Çünkü artık e, bayağı bir süredir bu tarz oyunlar sayesinde silahlara para vermiyoruz. Çünkü kalıcı oluyor. Yapımcıların söylediği kadarıyla oyunda oynayarak kazandığımız para ile her silahı alabileceğiz. Kutu açma gibi bir mekanik de olmayacak. Desen ve eklentiler konusuna gelecek olursak oyun bunun için ayrı bir sekme açmış ve istediğiniz silahı oradan düzenleyebiliyorsunuz. Bana göre burada iki sorun var. Birincisi, istediğiniz silahı bulmak biraz zor. Direkt silahların fotoları olsa da e, üzerine tıklayıp düzenlesek diye düşünüyorum. Ya da direkt envanterden silah seçip işte özelleştir gibi bir seçenek olsa benim açımdan daha iyi olurdu. Çünkü e, sürekli oradaki ok tuşuna basarak aradığımız silahı bulmaya çalışıyoruz. Bu biraz e, daha zor. Benim dediğim tarzda biraz daha basit ve kolay olurdu. İkincisi ise benim daha çok dikkatimi çeken ve sinirimi bozan bir durum. Oyunda lazer eklentisi var. Yani lazer olması sorun değil ama sniper'da lazer olması bence gerçekten büyük bir sorun. Ve bunun yanında sniper mermisinin nişan almadan da sizin sıktığınız yere gitmesi, bu ya bu hile gibi bir şey arkadaşlar. Hani C S G O'da nişan almadan falan sıktığınız zaman bile squad'da mermi sağa sola gidiyor. Bu e, normal silah gibi kullanılmasın diye bu değişmesi lazım olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle bunun güncellemelerle düzeltilir diye düşünüyorum. Benim gördüğüm iki sorun bu. Bunun dışında da sorun diyemeyeceğimiz bir şey. E, skinleri çok sevmedim. Biraz yapmacık duruyor benim gözümde. Tabii sizin için güzel olabilir. Buna bir şey diyemem. Güzel olan efektif magma gibi skinler de var. Bu benim fikrim. Envantere gelecek olursak bizi dört farklı şekilde düzenleyebileceğimiz slotlar karşılıyor arkadaşlar. Envanterin en beğendiğim özelliği ise silahların hemen altında bir, iki, üç, dört rakamları var. Bunlar slotları temsil ediyor. O rakamlara tıklarsanız silahınız direkt o slota yerleşiyor. Ufak ama e, kolaylaştıran bir detay.
Hızlı oyun başlat sekmesi güzel. Ama bir de haritalar için rastgele kısmı olsun isterdim. O, o da zamanla eklenir diye düşünüyorum. Çünkü oyun beta sürecinde şu anda. Oyna butonuna tıkladığımda ise anında reaksiyon aldım ve bir odaya bağlandım. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Direkt oyun açıldı. Ee, hazıra bastığımda da direkt oyuna girebildim. Çok hızlı oldu her şey ve bu gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım oyun açıldığında da bu şekilde devam eder. Oyuna girdiğimde oyun grafik ayarlarıma bakmak istedim. Oyun grafik ayarlarım direkt en yüksek ayarlarda açıldı. Video çekmeme rağmen doksan F P S civarı aldım ve ping olarak ise yirmi dört civarı bir pingim vardı. Bunlar güzel detaylar. Bunun yanında E S C'ye bastığınızda açılan ayarlar sekmesi animasyonu bence biraz yavaş açılıp kapanıyor ya da bir değişiklik yaptığınızda sekmeyi kay- kaydetmeden kapatırsanız sizi uyarmıyor ve tekrar girmek zorunda kalabiliyorsunuz. Oyunu oynamaya başladığımda ilk dikkatimi çeken karakterlerin minyatür olması, yani küçük olması ve kendi arkadaşlarımın isminin turuncu yanmasından dolayı onu düşman sanıp sıkmam ki birçok kişi ben gibi takım arkadaşını sıkabiliyor. Karakterin zıplama ve yürüme animasyonları bence çok yavaş. Aslında genel olarak baktığımızda oyundaki tüm animasyonlar çok yavaş. Silah değiştirme, scope açıp kapama, bıçakların vuruş animasyonları çok yavaş ki ben bıçak modunu oynamayı çok seven bir insanım. Ama ne yazık ki bu yavaş animasyonlarda bıçak modu oynamaktan zevk alamam. Aynı şekilde sniper modu için de konuşabiliriz. Silah değiştirme animasyonu yavaş ve sniper'ın ucunda lazer var ve en önemlisi hareket ederken ateş ederseniz sniper mermisi saçma sapan bir yere gidebiliyor. Bunlar benim için önemli detaylar. Ben iki modu da oynamayı çok seviyorum çünkü. Silah detayları güzel ama karakter detaylarını beğenmedim. Renk paletlerinin değişmesi lazım. Haritadaki renkler çok soluk. Bunu geçtim, karakter renkleri de soluk olduğu için görmek biraz zor oluyor. Ve dediğim gibi karakterler bence gerçekten biraz küçük kalmış. İlk oynadığımda oyunu da açar açmaz ilk oyun açtığımda kurduğum cümle şu idi. Oyun bir web browser oyunu gibi olmuş dedim kendi kendime. Bu belki biraz ağır eleştiri ama e, gerçekten ilk aklıma gelen buydu. Silahların sesine ve sekmesine gelecek olursak silahların neredeyse hepsi bence çok fazla sekiyor. Sekmesi iyi diyebilirsiniz ama şöyle bir sorun var. Diyelim ki A K kırk yediniz var. Bu silahı daha detaylı inceleyeceğiz zaten. A K kırk yedi seken bir silah, sekmesi normal ama tek tek sıkarken bile silah yukarı doğru tepmeye devam ediyor. Bu da uzaktaki adamı vurmanızı neredeyse imkansız hale getiriyor. Şimdi A K kırk yedi için birkaç kelam etmek istiyorum. Diğer silahlar iyi hoş gözüküyor derken A K kırk yediyi elime aldığımda silah bana fazla büyük ve kaba geldi. Tüm silahlar adına konuşmam gerekirse de neredeyse hepsinin sesleri çok kötü ve kesinlikle geliştirilmesi lazım. Silah detayını burada bitirmek istiyorum. Bir diğer konu ise oyunda çok çabuk ölebiliyorsunuz ya da en azından ben o şekilde hissettim. Adam karşınıza çıktığında sanki adamda sniper varmış ve o sniperla size sıkmışçasına direkt ölüyorsunuz ki siz daha ateş bile etmemiş oluyorsunuz. Yani umarım burada demek istediğimi anlamışsınızdır. Silahlar biraz fazla vuruyor ya da biz çabuk ölüyoruz, öyle söyleyeyim. Bomba hasarı bana düşük geldi. Dibinde patlayan bombanın bana otuz vurduğuna şahit oldum ki bu bence biraz üzücü. Bombanın en azından dibinde patladığında bence direkt tek atması lazım.
Haritalara gelecek olursam sürem kısıtlıydı ve sadece iki haritayı inceleme şansım oldu. Liman ve peri bacalarını inceleyebildim. İki harita da bence güzel ama bana göre peri bacaları biraz büyük olmuş. Bunun dışında bir sıkıntı göremedim. Aklıma şimdi gelmişken sizlere pompalıdan bahsetmek istiyorum. Pompalı adamın dibinde tek atmıyor ve animasyonu gerçekten çok yavaş. Oyunda vuruş hissiyatını ben kendi adıma konuşayım, yakalayamadım. E kardeşim sen Zulacı mısın nesin? Oyunu yerden yere vurdun. Hiç mi iyi yanı yok diyenler illaki olacak. Onlara da söylemek istediğim iki çift lafım var arkadaşlar. Ben Zulacı falan değilim ki o oyunu hiç sevmem. Para göz bir firma. Aynı durum Tactic Force için konuşamayız ki. Oyundaki her şeyin oyun parası ile alınabileceğini söyleyen bir Tactic Force firmasından bahsediyoruz. Hemen ardından da Zula her şeyi altına alınabilir yaptı ki rekabet güzeldir. İnsanların birbirini kırmaması lazım bu konularda. Benim bu oyunu bu kadar eleştirmemin sebebi daha beta sürecinde ve geliştirilme aşamasında. Bizim eleştirilerimiz oyuna şekil verecek ve belki de iyi anlamda geliştirmeler olacak ki umarım eleştirilerim bir şekilde istediğim makamlara ulaşır. Mesela bu oyun Unreal Engine dört ile yapıldı. Ben Unreal Engine üç ile yapılan daha iyi bir F P S oyunu söyleyebilirim size. Bu oyun Black Squad ki bu iki oyunu kıyasını sizlerin gözü önünde yapmayı çok isterim. Neden bu kadar eleştirdiğimi farkı görüp çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım ve videoyu burada sonlandıralım. Umarım eleştirilerime kulak verilir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.